İkinci puan kırdığım yer ise misafirperver olmaması. Bana çay vermedi.
Çok düşük puan verdi ikisi de. Abartıyorlar bence. Belinay öyle yapmamıştı. İnanmıyorum hiçbirine de.
Puan veremiyorum ben.
Ama Belinay'ın bulaşıklarını ben yıkadım.
Hiç misafirperver değil.
Belinay gelin dağın başında oturuyor.
Girerkenki tavırları biraz garip.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gelinimiz Ecrin'in evindeyiz. Ecrin gelinimiz... Aa, kim geldi?
Hemen bakıyorum.
Kim o? Dark Web Killer.
Evet.
Sunumcumuz Berra Engin.
Hoş geldiniz.
Gelin evine hepiniz hoş geldiniz. 5. bölümde Ecrin gelinimizin evindeyiz.
Evet, Ecrin gelinimiz bize evini gezdirecek. Bence önce gelinlerimizi incelemekle başlayalım.
Evet, bakalım ne
Bakalım misafirlikten memnunlar mı?
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Gelinler, misafirlikten beğendiniz mi? Hayır. <laughs> Yemekler nasıldı?
Çok güzeldi.
10 numaraydı.
Çok lezzetliydi.
Kurabiye çok güzeldi.
Evet, kurabiye ve patatesli börek çok güzeldi.
Çok güzel.
Evet, patatesli börek çok güzeldi.
Bayağı güzeldi.
Kurabiye aşırı güzeldi.
Ve makarna salatası.
Evet, o da çok güzeldi.
Ne hissediyorsunuz Ecrin Hanım?
Çok mutlu oldum.
Vallahi çok sevindim. Vallahi. Allah çok heyecanlı.
Evet, bu kadar.
Gelinler evi sevmiş görünüyor. Bakalım <laughs> puanları ne olacak?
Hiç misafirperver değil. Artık çayımız ve tatlımız var. Tatlı servis etmeyi unuttum.
Acı oldu bu arada.
Çayı acı olmuş, tatlı servisi yapılmamış.
Hayır.
Gelinlerimize -1 puan telefonla ilgilendikleri için.
Ben ilgilenmiyorum.
Ben ilgilendim.
Ben o tarz dinlemiyorum.
Çayımız bayağı bir süredir oluk durumda.
Yoksa Belinay Hanım gibi kalk kendin al mı diyor. Şey dedi ki kalk kendin al. Önemli detay.
Belinay Hanım'ın evine, Belinay Hanım programda olduğu için puanlarını gösterememiştik. Şimdi Belinay Hanım'ın evine verdiğiniz puanları karşılaştıralım. Arkadaşlar, sevgili gelinlerim geldi. Ecrin Hanım'ın gelinlerimizle alakalı görüşlerini görmek için şu an Ecrin Hanım'ın görüşlerini dinlemekteyiz. Evet, Ecrin Hanım görüşlerinizi dinliyoruz.
Şimdi öncelikle girerkenki tavırları biraz garipti. İlk defa geldikleri için mi bilmiyorum ama biraz hoş. Ama benim yemeklerime verdikleri güzel yorumlardan dolayı teşekkür ediyorum. Mutlu oldum.
Yahoo. Onun dışında Rana Hanım yaklaşık bir saat kadar geç kaldığı için onun puanlamasından bunu düşeceğimizi belirtelim. Bu şekilde.
Evet, teşekkür.
Arkadaşlar çok kötü şeyler konuş. Gelinlerimiz hangout'luyorlar. Gelinlerimiz Belinay Gelin'in evindeki gezmelerini puanlıyor ve gelin evinde Belinay'ın kaç puan aldığını belirleyecekler. Şimdi sözü Zehra Gelin'e bırakıyoruz.
Merhabalar Gelin Evi programı izleyicileri. Ben Zehra. <laughs> Bugün sizlerle beraber Belinay Gelin'in evini ve misafirperverliğini puanlayacağız. 5 üzerinden.
Oradaki herkesten, gördüğünüz herkesten, tüm rap piyasasında herkesten daha zeki bir adam.
Öncelikle Belinay Hanım'ın evi gayet güzeldi. Sitede falan da çok havalıydı. Bir de binalar alçaktı. Garip İstanbul'da alçak binalar.
Belinay gibi. <laughs> Belinay gelseydin alçak demeyecektik. Yapacak bir şey yok.
Yemekleri güzeldi. Onun dışında çok bir sıkıntı yok. Yalnız hiç misafirperver değil. Bir, çay dedi ki kalk kendini al dedi. Çay bile vermedi bana. İki, tatlı servis etmeyi unuttu. Ayık ayık.
Ayak deyince bir nefes nefese kaldı. <laughs>
Ayaküstü tatlı yedirtti bize. Onu da ben hatırlattım. Yani misafirperverliği çok iyi değildi.
Puanını alabilir.
3,5 puan.
Aa. Teşekkürler.
Keşke böyle bir olsaydı.
Merhaba arkadaşlar. Ama Belinay'ın bulaşıklarını ben yıkadım. <laughs> Sonra çayı da ben koydum. Bulaşığı da ben yıkadım. Yani ben gelindim aslında orada. Neyse, Belinay'ın sitesine giriyorsunuz tamam. Burada ev. <laughs> Bak metrodan siteye giriş şu kadar. Siteden Belinay'ın evine giriş şu kadar. Yürü yürü bitmedi. Böyle yürüyoruz yürüyoruz dedik ne zaman gideceğiz. İçeride bir şehir kurmuşlar. Orayı hiç beğenmedim. Çok yorucuydu. Neyse bu kadar. Daha fazla konuşmayacağım. Puanım 4.1. 0.9 puan da sitenin büyük olmasından kırıyorum. Kınıyorum.
Teşekkürler Bilge Hanım.
Teşekkür.
Ay pardon.
Merhaba.
<laughs> Bunu boyuyorsun geldi onun kadraja. <laughs>
Öncelikle Belinay'ın evi çok uzak. Yani Allah'ın unuttuğu yerde yaşıyorlar. Bu yüzden bundan puan kırdım. İkinci puan kırdığım yer ise misafirperver olmaması. Bana çay vermedi. O yüzden puanım 3.8. Belinay seni sevmiyorum. Buraya böyle gelseydin sana daha yüksek bir puan verebilirdim. Ama sen bizi... Evet, seni öldü sandım evet.
O anlar. <laughs> Ne? Öldü mü? <laughs>
Bana öldü dediler abi. <laughs> Ben gerçek herhalde.
Yok ki. Gitti. Bitti.
Neyse 3.8 verdim Belinay. Biraz daha kibar olmayı öğren bence.
Beni öldüm.
No.
Merhaba. Ben Belinay'ın evine gidemedim. Çünkü biz Çatalca'daydık ve babam beni götürmedi.
Teşekkürler, bu kadar.
Abi götüreceğini söyledi, tamam mı? Bütün eşyalarımızı hazırladık. Kapıdan çıktık, arabaya biniyorduk.
Aynen abi. Aynen. Aynen abi. Aynen. Aynen.
Babam dedi ki gitmesek mi? Öyle yani götürmedi. Sonunda vazgeçti. Puan açmamışım bu arada.
Tamam.
Puan veremiyor maalesef.
Puan veremiyorum.
Ah be, mor yapmış.
Ama bence çok abartıyorlar.
<laughs>
Çok düşük puan verdi ikisi de. Abartıyorlar bence. Belinay öyle yapmamıştı. İnanmıyorum hiçbirine de. Bu kadar.
Videoyu izleseydin görürdün.
Olsun. Ben inanmıyorum.
İzlememiş.
İzlemedim bu arada.
Video.
Selam. <laughs> Öncelikle ben normalde gelecektim ama sonra beni
Hiçbir buluşmaya katılmadı.
Hep öyle derler.
bir dakika, beni imar yolunda bir yerlere sürüklediler, o yüzden gelemedim.
Aa doğru değil mi?
O yüzden
Edinme keyifli.
puan veremiyorum maalesef.
Bakalım Berra Engin sunucumuz ne puan verdi?
Belinay Gelin. Evet. Şimdi öncelikle ufak yorumlarımdan başlayayım. Bir kere Belinay Gelin dağın başında oturuyor. Gitmem çok uzun sürdü. Ve sinirlendim. Yolda saçım başım bozuldu. Dedim ben bu kıyafetimle bu saçım başımla nasıl çekim yapacağım?
Buğra'nın öfkesi mola uygulamasında da ortaya
Neyse. Onun dışında Belinay Gelin biraz misafirperverlik konusunda sıkıntı Yani çay koydu, diyor ki kalk git çayını al. Yaşadı. Diğer gelinlerimiz de bahsetti zaten. Çay servis etmedi. Tatlı servisini unuttu. Öyle. Çok sinirliyim. Her neyse tüm bunları dikkate alarak
<laughs> Golden Rose lipstick'imle.
7, 57, 57.
<laughs> 7 sayısının fazla olmasının bir de bir anlamı var tabii.
Ben 10 üzerinden veriyorum bu arada. Evet.
Evet. Maalesef.
Bayağı acı oldu bu arada.
Evet, gelinler küçük bir çay sorunuyla karşılaştılar.
Az koyacağım. Yok yok.
Evet arkadaşlar, gelinlerimiz çay servisi yapıyor. Ama Ecrin gelin Tuana'ya döktürüyor çayları.
Demiri ben döktüm, o da kendisi almak istedi.
Ne?
Hayır, burada bir yanlış anlaşılma var.
<laughs>
Arkadaşlar olayı açık.
Evin kölesi miyim?
Hayır. Hayır. <laughs> Hayır.
Bu evin hizmetçisi.
Ortada bir yanlış anlaşılma var. Ben demini döktüm.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Hayır. Ben demin döktüm. Suyu elime alacaktım. O geldi kendisi suyu eline aldı, bir de üstünde boşluk bırakıyor ki benden puan kırsınlar diye.
Oha!
Abi. Aynen. Aynen. Aynen abi.
Ben şahidim bu arada.
İftira.
Gerçekten öyle yaptı. Sonra
Oha!
Şahitlerim de var, görüyorsunuz.
Arda'nın şahitler.
Sen de hiç böyle bir şey beklemezdim.
Ben
Karakterine
Oğlum
beklerdim.
yakıştıramadım.
kahpesin lan sen.
Ben beklerdim.
Yılların hatırı lan.
Dur dur.
Yıllar. Puan çok düşük çünkü Belinay'ın hizmeti çok kötüydü. O yüzden ben yaklaşık 2 puanı <laughs> bir yere kapatmak istiyorum.
4.1 verdim Belinay. Sen bana 5.5 puan vermezsen var ya görüşürüz.
Arkadaşlar bence düşük puanı hak etmesinde önemli bir sebep var.
Aslı uyumamak zorunda mı? Hayır.
Tatlıyı bize ayakta verdi.
Şey olmuşum, TV girl olmuşum.
Evet.
Ayakta tatlı mı verilir ya?
Unuttu kız.
Fitil fitil.
Sabah torçille.
Kanka tatlı.
Torricelli deneydi.
Ha, torçille mi demiş?
Havuç taratora Torricelli dedi.
Torçille dedim, şimdi onu söyleyeyim derken torçille dedim.
Bayıldım.
Görüntüsünden daha güzel bu arada.
Evet, güzel. Farklı bir... Evet öyle. Bir galiba aç ver ağzını.
Oğlum kendiniz yiyeceksiniz.
Am nam nam nam. <laughs> Evet arkadaşlar.
Ece o kadar düşünceli bir insan ki Belinay'a da çay koydu. <laughs> Belinay ruhu adına.
Evet, zannediyorsanız o benim çayım. Hayır. Sayalım. 3, 6, 8.
Rahat bırakın ya.
Belinay tamam.
Bununla beraber.
Belinay burada aslında.
Şey.
Oturuyor.
Evet gelinler, sunucumuz da şimdi Ecrin'imizin ev hediyesini veriyoruz.
Yaklaşık 3 ay önce Ece'nin doğum günüydü de.
Alalım.
Nerede?
Yok, ev hediyesi. Benim çantanın içine çantayı götüreceğiz. Paketli olarak çantayı tercih ettim. <laughs> Evet. Bakalım çantamız çok iyi.
Getiriyorum.
Küçüklü bir otantik bir yer. Bir okuma köşesi.
Kur'an okumak için.
Beğendim. <laughs> Orayı çekmiyorum. <laughs>
Aydın kitapları.
Oo.
Devrim.
Sallanan şeyden bu.
Evet, oturayım mı?
Otursana bir. Ecrin gelinimiz belki sunmayı unutur diye biz önceden çekelim dedik. Burada Kabe'li bir motifler var.
Ben de düşersen.
Burada ben varım.
Aa, çok güzel. En büyük hayalim bu.
Böyle şey. Ben bunları çok seviyorum. <laughs> Benim salıncak da iyi ama bu da güzel duruyor.
Ay.
Evet, böyle çantalarım. Benim ana kablolar ve parfümün dağınıklık.
Yeterince muhafazakardım da evlenmeye
Böyle koltuklar var. Oha, Kabe şeyi.
B kim?
Toshiba.
Aşkım B kim?
Hangi B?
Şekil gibi.
Oo, B var. Büşra'nın B'si işte.
Çoğu
Arkada <laughs> Tuana eksilerini anlatıyor galiba. Tam çözemedik. Oyuncak kutusu çok iyiymiş bu arada. Evet, bu şekilde bir ev.
Evde de iki tane tüfek var. Biri iki tane, biri bir tane de. Boru olaraktan. Tuana onların bir tanesi bizi tuttu. Bize doğru tuttu.
Oha.
Sen var mıydı?
<laughs> Aa.
Abi birimiz tuttu ve çok korktum. Hani orada şeytan olduğu şeyini hissettim. <laughs> Ece şey diyor. Ece şey diyor.
Bence artık hediye vermek için.
Ne oluyor ya?
Ay kapat.
Ne oldu? Ne yaptın?
Abi zaman ya kapat bir şey.
Evet, şimdi gelinimizin hediyesini vermeye gidiyoruz. Hadi gidelim.
Kameraya giriyorum lan
Ya. Çok komik ama hiç bilmiyorum.
Bu bayağı komik.
Arkadaşlar bir alkış alalım.
Veya
Evet, gelinimizin ev hediyesi. <laughs> Çanta değil, çantanın içindeki. <laughs> Çanta benim. <laughs>
Bir şöyle çek sana hediye. Gerizekalı.
Hediyeyi al.
Doblo alışveriş yapıyorum.
Bizi ben beklemiyordum. Lütfen yaşanmak deme.
Evet.
Evet.
Bunun gerçekleşmesini beklemiyordum.
Evet.
Tetikliyor beni o kelimeler.
Dur hadi.
Tetikliyor mu?
Duygulandım.
Tetikleniyorum arkadaşlar.
Nereden şuraya?
Ay çok kalabalığız. Kullanacak kelime kalmadı.
Evet.
Çok sıcak olmadı mı?
Doğru.
Evet. Abi kapacağım lütfen.
Ha. Bir saniye.
Just dance mi yapsak? Hayır bir durun ya.
Kapıyı açar mısın?
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Bir dakika.
Çantamı hediye paketi olarak kullandım.
Oha.
Ne oldu ben bilmiyorum. Sevgili Ecrin.
<laughs> Öyle başladı.
Ağlıyorum bir dakika, duygulandım. Sevgili Ecrin.
Oha.
<laughs> Kayamayan. İyi ki doğmuşsun. İyi ki arkadaşımızsın.
Gerçekten ağlıyor mu ya?
Evet.
Gülmekten ağlamıyor mu?
Evet, umarım her yaşın sağlıkla, bol parayla <laughs> ve M ile geçer.
<laughs> Yazmamıştım.
Gülen yüz vardı.
Ha.
Hediyeni umarım beğenirsin. Zara, Bilgay, Tuana, Rana, Berra, Kalp, Kevser. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.
Bunu çerçeveye asmak ister misin yoksa direkt böyle mi asmak istersin diye düşündük. Ben düşündüm açıkçası. Ama sonra bilmiyorum ne yapacağımı bilemedim. Bu kadar teşekkür ederim.
O ne?
Çok mutluyum.
Albüm posteri gibi bir
Poster gibi bir şey.
Çok teşekkür ediyorum.
şey.
M'nin albümünün
M'nin.
Ha bakayım.
posteri.
Bakayım mı?
Fark ettiysen Hello Kitty'li sticker yapıştırdım.
Siz görmeden mi aldınız?
Evet.
Ha?
Kanka sadece ben gördüm. <laughs> İllegale.
Kanka canımız çıktı biliyor musun? 2-3 ay sonra da olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, bugün gelin evinin <laughs> son kısmındayız.
Uykum geldi.
Gelinlerimiz herkesi işletti. Telefonun herkesi aradık. Şarkılar söylendi.
Belalıyız.
Evet bayağı.
Wow. Demek çok çete Erkan.
Şöyle şey yapalım.
Arkadaşlar yayın yaparsam izleyecek olanlar yorumları yazabilir mi?
Biriniz
Eren Pilatlı'ya.
bir şey konuşsun. Arkada video olarak onun valo şeyini koyalım.
Bir dakika.
Klipsini koyalım.
Kapı çalıyor.
Mantıklı.
Kim o? Dark Web Killer.
Dur kapıya gidelim. Orada söyle.
Evet arkadaşlar, Ece'nin kardeşi bizi görmeye geldi. Kendim çekiyormuş.
Ağzımda makarna salatası var, bir dakika.
Tamam. <laughs> Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok tatlıydı kardeşi.
Evet, montu çok hoşuma gitti.
Evet.
<laughs> Benim şey ilgimi çeken şey.
Çocuk son 3 yıldır 4 yaşında.
Hayır ya, 6 6.
Harbiden ya.
6 oldu mu? Kaçtı ki?
Ece'nin kardeşi geldi.
Kardeşim geldi, kaçırdı. Bizi görmeye
Kaçırdım.
Ece'nin kaçlı kaçlı?
gelmiş.
19'lu. Biraz ağır.
Burada
Bekle. Ağır oğlum, bayağı ağır.
Oha, bu ne?
Ece'nin tüfeği var. Burada bir tane daha var.
Evet, bu çift namlulu, o tek namlulu.
Eğer bunların şeyi yoksa eğer bu polis ihbar olacak, haberiniz olsun.
Bak. Bir bak. Bu ikili, o tekli böyle.
Video bir ihbar ettim. Ha. Sıkı tut. Ay.
Aa!
Sıkı dur lan.
İki oldu.
Çiçek dekorları var.
Arkadaşlar.
<laughs>
Soruyorum. GTA oynuyorum şu an.
Aa! Recep, Şaban, Ramazan.
Haydi salavat getir ve tesbihe bas. Basayım mı?
Salavat getirem önce.
Sen bilirsin.
Salavatı unuttum. <laughs> Çok heyecanlandım.
Allah'ım salli.
He, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Dur Ecrin, dövüşelim burada, savaşalım.
Biple.
Sen alırsın kanka, çift namlulu.
Bir.
Arada kaldım bir saniye. Gelin Evi programımızın 5. bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.